Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar otuzlar. Aha, evi su suluyor. <laughs> Yakalandık.
Zaten bak sen.
<laughs> Sakın onu YouTube'a atacağım. <laughs> İzlersin Fransa'da. Ayhan abinin bugün doğum günü. Akşam beni çağırdı. Biz de buradayız akşama kadar. Değil mi Ayhan abi?
Ee, inşallah.
İnşallah doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol.
Allah nice uzun ömürler versin.
Sağ ol. Abi.
İnşallah.
İnşallah maşallah.
İnşallah maşallah. <laughs> İşte öyle arkadaşlar, bir video çekeyim dedim. Canım sıkıldı. Değil mi Ayhan abi?
Ee, öyle.
Biz de çarşıdaydık. Sıcak yani. Böyle çatı matı.
İyi.
İşte bura ne?
Gel bahçeleri gezelim.
Bahçelere gezelim. Burada şey içeceğim. Ana bardak düştü la. Tüh. Sıcaklığı çok yüksek diyor. Telefon uyarı verdi. Yok sanki ben. Şu ne ya Ayhan abi?
Bu kuşlar yem yiyor.
Ha.
Ekmek ıslatıyor.
Bahçeye geziyor Ayhan abine. Yeni başladık videoyu. Bahçe falan.
Elma, armut, kelma armut.
He. Armut, kelma armut işte.